Mazlum ne yaptın? Hadi suya mazlum gidelim. Ve şimdi yavaş yavaş eve doğru gidiyoruz artık. Ve bu arada da abone olmayı unutmayın. Su içenler şimdi şurada suyunu içsin. Bir hayvan eğileyim. Biz! Şşt! Bir eğileyim şurada. Şşt! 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 La dursanıza işte ya. Şimdi akşam saati geldiğinde hepsi biliyor. Bir de eve gidiyoruz yani. Hiç eğlemeyeyim. Çünkü evde bekleyen yavrusu var. Hepsi sütünü yaptı. Suyun içinde içsin oradan. Şöyle olayım şu yandan hadi yavrusu. Daha erken çünkü. Şşt, hadi. Şşt, şşt, hadi. Paşa gel. Paşa. Gel. Daha iki tane hayvanımız var köpeği. Bununla da inekten alıştırdım. Geçen gün şunun ayağına kurt yalaladı. Gel oğlum bakayım ayağın nasıl oldu. Dur ayağına bakacağım. Ayağının taşı şuradan gitmişti. Tedavi yaptık ama şu an iyi. Dur. Bayağı bir gitti o da. Şşt, ne yaptın oğlum? Sen de mi yoruldun ben gibi he? Eve gitmek yok, daha zamanınız var yani. Ben de istedim ama erken yani eve gidip şimdi iki dakikada kuzuyu emzirecek, ondan sonra mele edecekler yani. Çünkü sabaha daha çok var. Şurada biraz eğilim, yatan yatsın, dinlenen dinlensin. Yani geçti de anlıyorum yavrunuz var ama olmaz. Daha erken, daha saat var yani. Daha mesai bitmedi. Ben ne zaman dedim o zaman gideceğiz. Yani bana bağlı. Yani ister de yayılın, ister de yatın. Saat var. Saat olmadan bizde gitmek yok.
Biraz gevişini alsın. Gevişini alınca hayvan midesini boşaltıyor. Ondan sonra tekrar yayılıyor. Yukarılarda bayağı bir ot vardı. O da iyi yayıldı bugün. Biraz yağmur yağınca hayvan ben yayılmıyorum dedi, çıktı. Yani şu an ben böyle bunun önünde beklemiyorum. Doğru eve gider. Hiç dinlemez. Bizim yüz tane koyunumuz var. Şşt! Bak bak bak. Muzuluğu geçiler de yapıyor. Geçi muzuluk yapma. Gitmeyeceksin işte. Yayılın hadi, yayıl yayıl. Ve bu koyunumuz da hiç adamı dinlemiyor. Hiç. Yani adamı hiç umursamıyor yani. Tınlamıyor. Öyle bir huyu var. Bu ise sürekli koçlarla dövüşüyordu. Kaçın! Şşt, şşt. Bak. Kafamı döndürdüm. Şşt. Dön hadi yavrum. Kaçın! Şşt. Ya dön. Şşt. Kaçın! Şşt. Şşt. İlla taş mı atayım yani öyle? Dön. Gideceksin tamam, bekle. Allah Allah.